yirmi yedi yıllık şarkıcı Haktan Armağan Çağlayan'ın programında şöyle bir şey söyledi ve o da tartışmalara neden oldu. Sanat dünyasında bir yere gelmek için yalakalık yapmak lazım.
Siz daha ne kadar dahil olsanız da kısa ve e, uzun periyotlar içerisinde var olabiliyordunuz. Birazcık da yalakalık yapmak lazım açıkçası e, sanat dünyasında.
Haktan'ın
Valla e, Haktan'a hak vermemek elde değil. Çünkü itirazımız itirafına asla yok.
itirazımız yok kendisine.
yirmi yedi hatta otuz yıl önce bu kadar yeteneğine, bu kadar içtenliğine öyle bir noktaya geliyor ki kapıları çalıyor, kapılar kapanıyor ve lokantacı olmaya karar veriyor. O kadar yeteneğine şeyi bırakacak, müziği bırakacak. Son anda şans yüzüne gülüyor ama şimdi Billur sen de baktığında
Ben katılmadım, özür dilerim.
Niye katılmadın?
ben katılıyorum.
E, çünkü mesela bir Tarkan'a yapılan çok büyük bir haksızlık bu laf. Yalakalık yaparak mı geldi Tarkan buraya?
Çok zor zamanlar geçirdi ama biliyor musun?
Hayır. Şimdi sanat dünyası
Tarkan daha önceden
O başka bir
için
çıkardı.
şey. Şimdi şöyle bir şey var. Bu sadece yetenekle ilgili bir şey değil. Maalesef ki e, astrolojik haritasıyla da ilgili bir şey.
hmm.
Belki o iş onun işi değildir. Belki o işte hiçbir zaman parlamayacaktır. İstediği kadar uğraşsın. Şimdi burada bütün ünlü olmuş şarkıcılara yalaka demiş oluyor o zaman yani. Böyle bir şeye ben katılamam. Çok özür dilerim.
Bence şöyle bir şey söyleyelim.
Hayır, hepsi için değil ama genel değil ama var.
Ünlüler dünyasını şöyle ayırabiliriz, sanat dünyasını. Bu kurtlar sofrasında gerçekten tek başına ayakta durmaya çalışan, tek başına varlık göstermeye çalışanlar var. Bir de o böyle güçlü grupların içine girip de böyle sırtını onlara yaslayanlar var.
O zaman o da yaslasaydı, o yalakalık değil ki.
O, o tek başına ayakta kalmaya çalışmış.
Tek başına ayakta kalan bir sürü çok ünlü şarkıcı vardır eminim
Var, var
Var olmaz mı?
hayatım.
elbet.
Onun için burada şimdi bakmak lazım. Yani çok yetenekli bir çocuk olabilir ama onun işi değildir bu. O değildir, sistemin ona öngördüğü iş o değildir. Ee, efendime söyleyeyim, doğru zaman değildir.
Ama orada başarılı, o başarılı.
Ee, bazı insan olmuyor.
Sadece gündeme gelmek, değer bilmekle ilgili belki de. Çünkü insanın şu müzik sektöründe ne lazım?
Bazı insana olmuyor işte maalesef.
Ses lazım, üretkenlik lazım, sahneye çıktığında performans lazım, seyirciyi içine alması ya da albümlerini satması lazım. Haktan da hepsi var.
Ama olmamış.
Ee, bir
Sese bakar mısın?
Özür dilerim de yani şimdi bir sürü söz yazarı çocuk sonradan kendisi şarkıcı oldu. Ben çok iyi söz yazıyorum deyip kaç tanesi gerçekten çok iyi star oldu?
starlık başka bir şey.
Ya da ünlü oldu?
Yani starlık içinde.
Bir sene iki sene ünlü oldu. Al Sinan Akçıl mesela nerede şu anda? Biraz konuşuldu. E sonra bitti gitti. Bu bir ikti, ha, bir
Sinan Akçıl mı? Sinan Akçıl şimdi güzel bir albümle geliyor, piyanist.
yani Ya böyle zorlamayla falan olmuyor bazı şeyler, anlıyor musun?
Ha.
Yani bu hayatın akışında ona uygun değildir. Yakışıklı da çocuk olmamış demek ki.
Evet.
Ama bu böyle yalakalık yapmadığım için olmadı.
Sence
Bu neye benzer biliyor musun?
Ama onu yapan da var ama.
yapan olduğunu düşünmüyor musun?
Şöyle kadınlar da var. Ben e, çok ünlü olamadım çünkü kimseyle yatmadım bu piyasada. Çünkü bütün kadınlar yattı sanki ünlü olan. Bunlar ayıp söylemler bak.
Genellemeler ayıp.
Genellemelere biz de karşıyız.
Gen- genellemeler ayıp.
O konuda sana katılıyoruz.
Ben de genellemiyorum diye onun için anlattım demin.
Evet. Genellemeler.
Peki Haktan belki hani genelleme yapmasam daha doğru diye bir not düşse belki daha iyi olacak. Sence dediği doğru değil mi? Sadece yalakalıktan kazanan bir grup yok mu?
Aa.
Onun bunun grubuna girerek, arkadaşı olarak, <laughs> yanında durarak.
<laughs> Yani onu hiç konuşmayalım bence.
<laughs> Bence konuş.
Yok.
Başlarında bir çoban değil mi? O ne derse onu dinleyenler grubu.
Tabii. Böyle arkada hani böyle tık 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 gidenler var.
Sadece onun yalakalığı yok. Yani e, başka makamlara yalakalık ederek var olan insanlar da var.
Ya da falanca kişiyle küs oluyor baştaki. Arkasındaki on beş kişi de küsmek zorunda. Çünkü neden? Onun üstünden besleniyor. Sonra o gidiyor onunla barışıyor. O on beş kişi onunla da barışmak zorunda. Bu nasıl bir hayattır ya?
Tabii.
Çok yorucu bir
Zor bir
O daha
şey.
hayat.
zor, ben sana söyleyeyim mi? Tek başına dur daha iyi.
Oyunculuk hayatında böyle değil.
Aynen.
Onun için bilmiyorum. Müzik hayatı daha e, meşakkatli bir hayat herhalde. Hele şu pandemiden sonra zaten müzik kalmadı
İşleri
Aa, oyunculuk
bence.
zorlaştı.
hayatında yok mu? Geçen gün e, bir oyuncunun Birgül,
Ha evet.
e, bir oyuncunun böyle bir itirafı vardı. Hatta şey dedi, e, ben dedi diğer oyuncular gibi dedi işte yapımcılarla yemeklere çıkmıyorum, onlarla vakit geçirmiyorum.
İşte bunu demin de söyledim ya, çok ayıp bir şey.
O yüzden rol azalıyor dedi.
Çok ayıp bir şey bunu söylemek. Çünkü e, bir sürü oyuncu tanıyorum. Hiç yapımcılara yemeğe çıkmayıp gayet popüler ve şey olan.
Birgül Ulusoy, Aşk Mantık İntikam dizisinden ayrılan Birgül Ulusoy'dan şok sözler diye geçti.
Eh, Birgül Ulusoy. Evet.
Fakat daha sonra ortalık biraz karıştı. Daha Neler programında yapımcıya karides ısmarlamadığım için, yönetmene düğününde altın kolye takmadığım için ayrıldım. Böyle ilişkilerin içinden geçiyor bu işler. Belli bir grubun içindeysen oyunculuk yapıyorsun.
Doğru.
Bunun dışında senin ne kadar iyi bir oyuncu olduğunun hiçbir önemi yok. İşler ne yazık ki böyle yürüyor dedi. Aşk Mantık İntikam dizisinin yapımcısı da yapımcıları da Birgül'e dava açtılar. Yani.
Belki gündem olmak için söylemiştir. İşte iki gün olmuştur gündem.